Bel kayması neden olur? Bel kaymasının birçok nedeni var. Bunların içinde en sık rastladığımız şeylerden bir tanesi özellikle yaşlanan omurgada diskin normal yapısının bozulması, faset eklemlerin normalden daha büyümesine bağlı olarak bazı yaş gruplarında bel kaymasını görebiliriz. Başka nedenlerden bel kaymasına neden olan nedenlerin içinde özellikle travma olabilir. Bir trafik kazası, yüksekten düşme nedeniyle omurganın bütünlüğünün bozulmasına bağlı olarak bir kemik diğer kemiğin önüne doğru kayabilir. Doğumsal olarak kemiğin gelişimi sırasında düzgün gelişmemesinden dolayı doğumsal olarak bel kaymaları ortaya çıkabilir. Bazen cerrahi sonrasında oradaki bağların, eklemlerin zayıflatılmasına bağlı bir kemik diğer kemiğin önüne kayabilir. Sonuç olarak nedeninin ne olduğunu bir tarafa bırakırsak e, omurilik kanalı sıkışmaya başlar ve hemen o e, kaydığı bölgenin yanında hangi e, sinirleri sıkıştırıyorsa ona bağlı olarak bacaklarında ağrı, uyuşma gibi şikayetler yapabilir. Hastalar özellikle bel ağrılarından yakınmaktadırlar. Bacak ağrıları, uyuşma, yol yürürken e, bacaklarına giren kramp, e, uyuşukluk ve ağrı şikayetlerinden yakınır. Bunun dışında ileri formlarında idrar kaçırma ya da büyük abdestle ilgili problemlerin kontrolünde sorun yaşayabiliriz. E, tedavi olarak da bu hastalarda ilk düşünülmesi gereken şey istirahat etmektir. E, istirahatle birlikte ağrıları geçmeyen hastalarımıza önerilerimizden bir tanesi korse kullanmaktır. Korse ile birlikte, istirahatle birlikte şikayetleri geçmeyen hastalarımızda mutlaka ileri tetkiklerin yapılması gerekir. İlk yapılması gereken şey röntgen e, grafileriyle birlikte kaymanın derecesini belirlemektir. Tomografi, M R bize yardımcı olacak ileri tetkik yöntemleridir. Bunlarla birlikte kaymanın derecesini tespit ettiğimizde ilk başta e, cerrahi olmayan yöntemlerle tedavi yapmaya çalışırız. Bunlarla birlikte şikayetleri geçmeyen hastalarımızda cerrahi düşünmeliyiz.